İnternette araştırma yaparken bulduğum bir hikaye. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bir çarşamba gecesiydi. Anneannem guatr hastası olduğu için kış aylarında dayımlarda ve bizde kalırdı. Çoğu anneanne gibi namazında niyazında bir kadındı. O günlerde bizde kalıyordu. Eskiden de cin musallat olan insanlara yardım ederdi. Ben de bu konuları sevdiğim ve biraz da anneannemin dindarlığına güvendiğim için ona yaşadığı olayları anlattırıp güler geçerdim. Bir benim başıma gelmedi şöyle olaylar diye düşünürdüm. O gece anneannemi bayağı bir konuşturdum, dinledim. Bir sürü ibret verici hikaye anlattı. İbret aldım ama bir yandan da cenabet olmanın verdiği rahatsızlıkla korkuyordum. Gece bir sularında bir anda kapı çaldı. Gelen üst kattaki komşu Ayşe teyze ve kızı Beyza'ydı. Kapıyı ben açtım. Kız annesine sarılmış ağlıyordu. Gözünü açmak istemiyordu. Ayşe teyzenin eşi de geceleri çalıştığı için evde yoktu. Aile dostu olduğumuz için bize gelmişlerdi. Ayşe teyze anneler evde mi diye sordu. Yoklar, anneannem var, ne oldu dedim. İçeriye geçeyim, anlatırım dedi. İçeriye geçip oturdular. Beyza hala ağlıyordu. Bir yandan anne gitsinler, anne gitsinler diye bağırıyordu. Ben şok olmuştum. Bir süre Beyza'nın sakinleşmesini bekledik. Annesi kızını sakinleştirdi. Anneannem de aynı zamanda Kur'an'dan bir iki ayet okumaya başladı. Beyza sakinleştikten sonra Ayşe teyze anlatmaya başladı. Kızı mutfakta su içerken iki tane cüce insan görmüş. Balkondan atlayıp kaçmışlar. Sonra kız haliyle çok korkmuş. Ağlayarak hemen annesinin yanına gitmiş. Onlar da bizim yanımıza inmişler. Ayşe teyze bunları anlatırken ben de küçük kızdır, hayal görmüştür, başka bir şey görmüştür falan deyip onları sakinleştirmeye çalışıyordum. Bunları söyledim. Ayşe teyze olabilir, doğrudur falan dedi. Annemler de bir yere misafirliğe gitmişlerdi. Evde yoklardı. Onlar gelsin konuşalım dedik. Anneannem anlatmaya başladı. Küçük çocuklara arada görünürler. Onların kalp gözü açıktır falan diye söylemeye başladı. O anda kapı çaldı.
Annemler gelmiştir dedim. Gittim kapıyı açtım. Bir de ne göreyim. Kapının önünde kimse yoktu. Apartmanın ışığı yanıyordu ve ayakkabıların hepsi dağıtılmıştı. Çok korkmuştum. Ayetel Kürsi, Felak Nas, ne biliyorsam okumaya başladım. Ayakkabıları hızlı hızlı topladım ve hemen içeriye koştum. Anneanne böyle böyle oldu, ne yapacağız dedim. Okumaya devam et dedi. Çok korkmuştum. Öyle böyle değil. 2 dakika sonra tekrar kapı çaldı. Çok korktuğum için korkarak gittim kapıya. Anneannem okumaya devam etti. Hiç bırakmadan. Giderken bütün odaların ışıklarını açtım. Yavaşça kapıyı açtım. Kalbim çok hızlı çarpmaya başlamıştı. Acaba ne görecektim diye düşündüm. Korkumu yenmeye çalıştım. Ayetel Kürsi'yi okumaya devam ettim. Aynı zamanda elim ayağım titriyordu. Tüylerim diken diken olmuştu. İçeridekiler de meraklı gözlerle beni bekliyorlardı. Bu kez gelen annemlerdi. Bir an elim ayağım boşaldı. Rahatlamıştım. Hoş geldiniz anne. Gelin içeriye dedim. Ayşe teyzeler de burada dedim. Ayşe teyzelere hoş geldiniz deyip ne oldu hayırdır diye konuşmaya başladılar. Biz de olanları anlattık. Babam da namazında niyazında insan olduğu için böyle şeylerden korkmaz. Bir şey olmaz dedi. Geçiştirdi. Bu arada Beyza da bayağı sakinlemişti. Ayşe teyze biz kalkalım artık dedi. O anda Beyza yine ağlamaya başladı. Anne oradalar, oradalar, söyle gitsinler, çok korkuyorum, anne gitsinler diye bağırıp annesine sarıldı. Biz neye uğradığımızı şaşırdık. Hele ben çok korktum. Öyle böyle değil. Annesine sarılıp bağırırken bir yandan da eliyle perdenin arkasındaki saksıların orayı gösteriyordu. Oradalar diye bağırdı. Bacaklarıyla önünde bir şey varmış gibi tekmeler atmaya başladı. Gösterdiği yerlere baktım ama hiçbir şey yoktu. Kız öyle bağırıp ağlıyordu ki herkes çok şaşırdı. Sonra anneannem Kur'an'ı aldı. Yarım saat boyunca bir şeyler okudu. Kız da yarım saat boyunca annesine kapandı. Hiç etrafına bakmadı. Benimse çok pis çişim gelmişti ama tuvalete gitmeye bile korkuyordum. Beyza biraz sakinleştikten sonra gece 3 gibi kalktılar, eve gittiler. Anneanneme görünmüşler midir diye sordum. O da görünmüşlerdir ama bir şey olmaz dedi. Bize bir şey yaparlar mı anneanne dedim. Bir şey olmaz. Ayetel Kürsi oku dedi. Çok korkuyordum fakat daha fazla dayanamadım. Ben de tuvalete gittim. Tuvaletimi yaptıktan sonra koşa koşa anneannemin yanına geri döndüm. Kendimi onun yanında güvende hissediyordum. Sabaha kadar uyuyamadım. Mutfağa, tuvalete gitmedim. Yarın ilk işim abdest almak olacaktı. O geceyi öyle geçirdik. Ertesi gün oldu. Annem Ayşe teyzelerden geldi. Ne olmuş dedim. Eve gittikten sonra bir daha görmüş kız dedi.
Bir hocaya gideceklermiş, muska falan yazacakmış, bir şeyler anlattı. O kadar korkmama rağmen kızın nasıl bir şey gördüğünü merak ediyordum. Akşamüstü mahallenin çocukları mahalleye çıkıp top oynardı. Biz de arkadaşlarla kapının önünde oturuyorduk. Eve girerken tesadüfen Beyza da benimle birlikte apartmana girdi. "N'haber Beyza" dedim. Salak salak güldü. "İyiyim Mustafa abi" dedi. Nasıl bir şey gördüğünü sorsam mı sormasam mı diye tereddüt ettim. Kızın psikolojisi zaten bozuktu. Hepten gitmiş diye sormak istemedim. Ama dayanamadım ve sordum. "Beyza, nasıl bir şey gördün sen" dedim. Yüzü değişti kızın bir anda. "Korkma, bir şey olmaz, ben varım yanında" dedim. "Eve kadar çıkarız beraber." Birkaç dakika sustu. Sonra gözleri doldu. Anlatmaya başladı. Böyle cüce gibi insanlardı. Ağızları burunları yoktu. Etrafta koşuşturuyorlardı. Duvarlardan falan geçiyorlardı. Hep beni rahatsız ediyorlardı. Bir şey daha merak ediyorum. Bizdeyken durup dururken olduğun yeri tekmelemeye başladın. Neden böyle bir şey yaptın dedim. Bacaklarımın arasında dolanıp bacaklarımı çekiyorlardı dedi. Ben de çok korktum. Fakat o an bir şey belli etmedim. Onu sakinleştirmek için istediğin zaman bize gelebilirsin. Anneannem biliyorsun. Bizi ve seni korur deyip onu sakinleştirdim. Daha sonra Beyza'nın bir hocaya gittiğini öğrendim. Annesi annemle konuşurken anlatıyordu. Şu an öyle şeyler yaşamıyormuş. Umarım bir daha yaşamaz. Hikaye bu kadar. Arkadaşlar, sizlerden bir ricam var. Bugüne kadar videolarımda videoyu beğenin gibi isteklerde bulunmamıştım. YouTube'da bir videonun daha çok izlenebilmesi için beğeni çok önemliymiş. YouTube beğenilen videoları ön plana çıkarıp daha çok izlenmesini sağlıyor. Malum benim videolarım 5-10 bin izlenmede kalıyor. İzleyen arkadaşlardan ricam, lütfen gerçek anlamda videolarımı beğenirsiniz. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu kanalın geleceği için gerçekten önemli bir durum. Bildirim sorununa kendimce bir çözüm buldum. Her hafta cuma ve pazar günleri saat 18'de yeni video kanalda olacak. Unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram hesaplarımdan bana ulaştırabilirsiniz. Videolarımın daha fazla insana ulaşmasını sağlamak için videolarımı paylaşarak bana çok büyük bir destek verebilirsiniz. Hoşça kalın.